Arkadaşlar selamlar, merhabalar, nasılsınız? Umarım çok çok iyisinizdir. En sevdiğiniz içeriğe, herkesin sevdiği içeriğe hoş geldiniz. Sizden gelenler serisi 3'ü bugün çekeceğiz. Nasip kısmet bugüneymiş arkadaşlar. Bana diyorsunuz abi at sizden gelenler serisi, sizden gelenler serisi olmuyor arkadaşlar. 300-400 tane video aralarından elediğimiz videoları seçtik. 20 tane yakın, 20-25 tane yakın video düzenledik. Önünüze şimdi koyacağız. Belki sizlerin videosu vardır, belki yoktur. Ama siz videonuz varmış gibi video like atmayı lütfen unutmayın. Biliyorsunuz sizden gelenler serisi 2K like'lı bir çekiliyor arkadaşlar. Diğer video 2K like geldi. Sonra videoları izledim, derledim, topladım. Normalde daha erken gelecekti. Bir hafta falan erken gelecekti de. Abi videolar olmuyor. O kadar hızlı olmuyor yani. Toplanması, hazırlanması, aralarından ayıklanması. Neyse. Takipçilerin hoşuna gidenlerden topladık, ayıkladık. Bakalım umarım sizin de hoşunuza gider. Şimdi hep beraber uzatmadan videoya geçelim. Bol bol like istiyorum arkadaşlar. Tekrardan söylüyorum 2K like'da sizden gelenler 4'ü çekeceğiz. Haydi girip izleyelim bakalım ne hareketlerimiz varmış. Krallar neler yapmış bir görelim abi. Hemencecik şöyle bir İreli maçı var büyük ihtimal. Hemen şöyle bir İreli'ye bir bakalım ne yapmış reis. Bende ses yok, sizlerde olacaktır büyük ihtimal. Bir izleyelim bakalım. Ana base'de abi. Büyük ihtimal 3'te 3 mü geliyor? Malphite ulti attı. 1 Q çıkart. Bir de slow motion'a koymuş. Elemana bak. Güzel. 1 Q daha ona. 1 Q ona. Onu kesemez herhalde. O kadar da değil. Oğlum 10K'da diff var lan. Çocuk şu an item aldı bu arada. 1600 gold oldu. Kes oğlum onu da. Çok temiz oynamışsın. Harbi like ile koymuşlar yerine. Bu kadar gerideyken 4'te 4 atması zor abi bir insanın. 5'te 5 mi geliyor? E. Hadi oğlum E. Bunun erisi E kullanmaya gerek duymuyor arkadaşlar. Çok temiz oynamış. Bu kadar gerideyken 5'te 5 atmak demek müthiş. Tekrardan base'de. Allah Allah. Bütün videolar base'de mi acaba? Troll bir ulti V'den. Oy. Alistar'a baksana ne kadar kanser. Oğlum 60 canı kaldı kulenin. Devam et, devam et. Çık orada. Alistar'ı Alistar kuleye vurun lan 10 <laughs> canı kaldı. Lan 10 canı kaldı. 10 canı kaldı. Lan bu ne? Lan bu ne? Bu ne? <laughs> Bu ne? Bu sefer ben de izlemedim videoları arkadaşlar. İlk defa sizlerle birlikte izliyorum. Oha, bir tane daha vursaydı bitmişti. Ya da bu Yasuo'yu atmak yerine kuleye vursaydı yine bitmişti oyun. Allah Allah. Acaba kazandılar mı maçı? Rakan temiz tutuyor. Temiz koruyor. Nice hocam. Nice hocam.
Baba nice. Temiz korumuş. Aa, Tospik Reis'ten gelmiş. Şöyle bir daha bakalım. Bakalım Tospik kim ne yapmış. Sol büyük ihtimal bizim Batu'nun yaptığını yapacak. Aynen. Ulti flash mı geliyor? Ulti flash atıyor. İki kişi kulenin altına. Nice hocam. Bu solleri, bu hareketi yapan solleri beğeniyorum. Çünkü zaten top 1'de büyük ihtimal. Neyse hemen geçelim işte seriden bir ne maçı bu? Diana. Oy! Oğlum o kadar rahatlatıcı ki. O kadar rahatlatıcı yani ya. O kadar. Daha fazlası olamaz. Kaç kanka. Topuk. Al eriklerini. Baba kaç, kaç baba. Rıza baba geliyor. Çık oğlum. Güzel E. W. Devam. Flash. Güzel E. Devam. Devam. Güzel W. <laughs> Oha çok iyi lan. Devam. Onlarla kaç. Nice flash. Nice W. Hadi oğlum. Kurtul bir de buradan. Güzel ulti. Nice W. <laughs> Harbi maymun etmiş. Kuleye mi ölecek bir de? Abi. Abi. Başım döndü. Başım döndü. Lan oyun bitti. Oğlum. Teemo. Base'e gitmen gerekiyor. Haberin olsun. Neyse Corki varmış base'de. Onu görmedim. Burada ufacık, bende ufak gözüküyor biraz daha izlerken. Oğlum adam muhteşem kaçmamış. Hayatının kaçını yapmış yemin ediyorum var ya. Hızlı ve öfkeli 9. Devam kanka, bitmedi mi video burada? Güzel. Ne abi, kata videosu. Kata videosu koymazlar normalde. Bakalım ne yapmış. Ne yapmış. Güzel. Nice. Oğlum. Bir de onu kes. Bir de onu kes. Gragas. Gragas kafama geldi bir tane. Kafama geldi bir tane. Onu da mı kesiyorsun? Ha, flash attı. Güzel güzel toplamışlar. Çok sağlam doşlamış şeyi. Ana base'e mi gidiyor? Ana base'e mi gidiyor? Ana base'e mi gidiyor? Bam! Bu videodan 2-3 tane vardı arkadaşlar. Koyalım mı? Dedim bir tanesini alın koyun. Kim olduğunu bilmiyorum. Şans artık hanginizin videosuysa. Z Power. Z Power geliyor. Z hazırlanıyor. Yarışmacı Yaşar.
Oğlum Zed'le bir de böyle fightlar oynamak çok zor ha.
Slain an enemy.
Güzel.
Enemy
Darius ölmedi. Onu da kesti. Bir de tamam. Nice.
killing spree.
3'te 2 temiz.
Slain an enemy. Triple kill.
3'te 3.
You are on a killing spree. Shut down.
Kanka kaç oraya? 4'te 4. Penta mı geliyor? Oğlum çok iyi lan.
Shut down.
Salın çocuğun pentasını.
Pentakill.
Zaten alırım. Salmanıza gerek yok dedi. Bir daha katı koymuşlar. Hadi oğlum. Güzel. Güzel. <laughs> Güzel. Güzel. Oğlum müthiş. Oğlum. <laughs> Lan. Ha, kaçtı mı bir de buradan? Abi. <laughs> Bütün map peşinden koşuyor adamın. Oğlum çok iyi lan. Çok iyi. Lee Sin'e yaptığı hareket müthişti. Gerçekten müthişti. Lan mal etti adamı yani. Olan bir daha oyun oynamıyor. Bırakmıştır Wild Rift'i büyük ihtimal. Bir de kestin mi? <laughs> Abi. Abi. İsminde bunun ne yapayım mı? Ne bu? Ben de az gözüküyor. Ne yapayım 77 mi? Harbin daha ne yapacaksın kanka? Daha ne yapacaksın? Aha Jax. Jax. Baba Jax de ölmeyen bir karakter ha ama yo öndeler. Güzel. Kanka. Ne yap? Kime gireceksin? E gerek bile duymadı adam. Oğlum bu nasıl bir şampiyon? Bu niye ölmüyor? Güzel e. Ya bu hani şampiyonun gücünden kaynaklı. Gold farkı var baya. Ama çocuk da ilk başta Jinx'e fokus olarak mantıklı bir hareket yapmış. Lan telefon numarasını kapat. Dur neyse onu unutmazsak kapatalım. Barış kankisi arıyor. Barış telefonu kapatman gerekiyor. Güzel fokus. Güzel Zhonya. Çık oğlum bir de oradan. Nice nice. Nice. Alacağım dedi. Yemin etti. Güzel. Kaşınma. Kaşındın ama. Neyse çocuk şey yapmış. Ben demiş ki Darius'ta olsan Gragas'ta olsam ben sizi keserim abi demiş. Anladın mı? Hiç beni kale almam sizi demiş ve kesmiş gerçekten de. Güzel hareket. Güzel ADC fokus. Ne geliyor? Bir ejder çalma mı geliyor? Bir de o Q'ya gidecek misin? Abi temiz. Bu çok temiz bir oynayış arkadaşlar. Gerçekten bu çok temiz bir oynayış. Yani bunu bilerek yaptıysa çok zekice bir oynayış. Atıyorsun abi. Adamı dışarı atıyorsun. Q'yu dışarı hareket ama bir daha geri çıkman yok ya, ihtimalin yok ya. Eğer flash'ı varsa tabii ki flash'ını göremiyoruz şu an burada. Flash'ın yoksa adamı dışarıya atıyorsun. Ona Q tutturuyorsun. Dışarıdaki adama gitmek kolay. Tabii ki Gragas eğer içeri girseydi mal olacaktı. O da ayrı bir konu ama.
Ne? Ciddi misin? Ciddi misin Gragas? Gragas fokus abi. Bakıyoruz. Yaşar. Anladım abi. Neyse yine de Lee Sin hareketi temizdi. Gragas yapmak dediğimizi yapmak istemiş ama geniş duvardan tekrardan mı bir ejder fight'ı? Baron fight'ı. 1v5 geliyor. Çal oğlum Baron'u da. Dön kes oğlum onu da. Hadi oğlum Xayah bir E falan dene, bir şeyler dene. Ceyhan Prensi 1v5 atmışlar diye koymuşlar büyük ihtimalle ama 1v4 müydü orayı tam görmedim. Aha Camille. Aha main'im. Kanka çık keser. Çık. Kaç.
Enemy killing spree. A sharp blade quickens the work.
Bozdu base'ini. Darius'la Camille'e karşı oynamak, Camille Darius'a karşı oynamak zor bu arada arkadaşlar.
Where are you going?
Nice flash.
Your turret is under attack.
Q'sunu yememesi gerekiyor. Q'yu dodge'ladı ultiyle.
You have slain an enemy.
Baba temiz oyun. Temiz. Güzel. Top laner'dan böyle hareketler görmek, böyle mantıklı hareketler beni sevindiriyor. Blitzcrank var. Kanser şampiyon ne yapacak acaba? Ne yapacak acaba? Çek oğlum. Oy! Oy! Nice tahmin. Nice tahmin. Q'yu nereye atıyor? Bak bak. Aslanım benim be. Adam sıçramadan önce atıyor. Helal olsun. Helal ki. Neymiş? Musti. Adaşımmış. Nice ya. Güzel abi. Bir de kes kanka onları. Kes koyalım videoya. Kes koyalım videoya. S tuttu. S katı da. E katı da yemem. Yemem. Gir oğlum. Ulti at. Bas Q'yu. Varus'un Q'su faillendi. Hextech mi oynuyor bu? Yo, canı bu kadar az dolmazdı. Yo. Güzel oynamış, temiz. Fizz geliyor. Fizz power. Al babacım. Öldün mü? Yo, ölmedin. BBL ISO. BBL ISO'yu da kesti. Temiz. BBL ISO GG. Öldün kan. Oğlum bu ne? Lan hamsi. Hem hamsi hem balık oynuyor. Mantıklı. Diana'dan 1v5 mi geliyor? Oğlum çok iyi lan. Çok iyi.
Bir de bunu şöyle izlemek istiyorum gerçekten. Nasıl, yakıştı mı? Bu ne abi? Kimse yok. Bu ne kanka? Bu ne? Gözüm, ışık gözümü aldı, yemin ediyorum mavi ışık gözümü aldı ama niye video 144p? Neden bu kadar güzel bir hareket atıp da video 144p yolluyorsun? Diyeceğim. Hemen bana diyecek ki Çağlayan abi 2 MB mı 10 MB mı üstü yollanmıyor, o yüzden böyle o diyecek de bu kısa bir video. Bunda zannetmiyorum öyle bir şey olacağını. Çok iyi abi. Bu ulti var ya, gerçekten Diana'ların çoğu değil, neredeyse hep hiçbirini yapamadığı bir hareket. 5 kişi tutup kesmek göt ister yani. O çocukta da göt varmış, helal olsun. Oğlum çok rahatlatıcı be. Keşke benim de Diana'm böyle vursa. Keşke benim Diana'm da böyle vursa.
Durdurulamıyorsun. Buraya kadar.
Bitti, kazandırdı oyunu şu anda. 4K zaten 3K'yı şu an bu Diana aldı. GGVP. Güzel hareketler varmış arkadaşlar. Ben çok beğendim açıkçası. Favorimi söylemeyeceğim. Ben favorimi söyleyince siz de diyorsunuz ki evet benim favorim de o. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Sevdiğiniz videoyu yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Tekrardan söylüyorum. 2000 like'a sizden gelenler 4 gelecektir. Yeni videolarla görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum. Selamlıyorum. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.